Dostlar selamlar, saygılar. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz sizler için devam ediyor. Bayram öncesi ve sonrası kısa bir ayrılık oldu arkadaşlar. Biraz kanalda videolara ara vermek zorunda kaldık. bist yüz endeksi haftanın dördüncü gününde bir nokta yetmiş birlik bir negatifliğe sahip. Bunu sizlere belirtelim. Evet, bu bir nokta yetmiş bir negatifliğin ekseninde saat dokuz otuz yedide endeks açılmadan önce kamu yayınlatma platformuna önemli bir sermaye arttırma haberi düştü. Teknoloji şirketlerinden Despek Bilgisayar Pazarlama ve Ticaret Anonim Şirketi sevgili arkadaşlar, kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu bizlere. Evet, mevcut kayıtlı sermaye tavanı yetmiş beş milyon ve bunu yüzde dokuz oranında arttırarak yedi yüz elli milyona çıkarmak istiyorlar. Bunun için de tescil tarihi gerçekleşmiş, artık bundan sonra şirketin önünde herhangi bir engel kalmamış görünüyor. Bedelli ya da bedelsiz sermaye arttırımı için. Tekrar hatırlatalım, bundan sonra şirketlerden bedelli sermaye arttırımları daha çok gelebilir. Faizin yüksek olduğu bir yerde yatırım yapmak zor oluyor ve bundan dolayı şirketler arkadaşlar daha çok e, bu şekilde yatırımlarını arttırarak devam etmek istiyorlar. Bunu da sermaye artışlarıyla yapmak istiyorlar. Evet, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.